Kırmızı balık gölde sakın.
Kartım var kardeşim. Yarın geleceğim. Tek çekimde sana borcumu ödeyeceğim. Ama sakin.
Bize olan borcun ne olacak?
Yırttık şimdi söyle. Sus diyorum susmuyorsun.
Ya ne altlar karıştırıyorsun abi sen ya?
Adamların parasını versen oğlum.
Turgay bende para ne gezer oğlum?
İlyas! Elimi çözülsün var ya. No no no.
Nereden düştünüz buraya? Para
Size bir şey soracağım.
Sorun abi.
Siz halayın tarihçesini biliyor musunuz?
Düşündüğün gibi değil. Ben sana her şeyi anlatacağım.
İpnesini al. Köprü de benden olsun. Pezevenk. Amına kodum yerinde çattık ya.
Nasıl koydun köprü parasını? Yavşak. Ama abi o benim sevdiğim kız.
Yavşak.
Senden ne aldı kız benim oğlum? Ha?
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Film mi çekiyoruz lan burada?
İko Baba, adamı getirdim.
Ekip toplanmış. Turgay'ım.
Neredesin abi sen?
Senin ayarında oyuncu yok. Olsa aramaz mıyım?
Abi biz delikanlı adamız. Zil mil oluyor mu kurban olayım. Bizim bir namımız var ya.